Lütfen. Birazdan ama sizi bir ifşalarım. Ezgi. Ezgi ile biz bir karar aldık. Ama bu sefer cidden çok ikiniz özellikle Aysu Emir çok kavga ediyorsunuz. YouTube kanalını kapatmak istiyoruz. Ya Ezgi'ye özel açacağız.
Tamam.
Arada peki.
Tamam olsun.
Videoların hepsi silinecek. Beğeniler gidecek, videolar gidecek.
Tamam. De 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 özel videosu.
elli abone. elli abone. Tamam, Ezgi'nin videosunu zaten slime videolarla dolduracağız.
Ben istemiyorum.
Neden?
O zaman sen sen yap.
Peki o zaman direkt ben kapatalım biz kanalı.
Hayır. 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 İfşa mı bu?
<laughs> Emir ifşa saçmalama.
Video çekmek istemiyor musun? İstemiyorum Aysu. Anne.
Kızı da bezdirdiniz.
Anne. Anne. Anne.
Ay. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Ne yapacağız?
Anne.
<laughs> Gülüyorlar. Evet. Ne oluyor?
YouTube kanalımı kapatın.
Ne oluyor ya Ezgi?
Az önce YouTube kanalımı kapatacaktım.
Evet, kapıyı kapat bir keresinde.
Kapıyı kapat yoksa.
İyi de etrafı iyice dağıtıyorsun.
Yaptım.
Cidden ama. Ne yapıyorsun?
Video çekiyorsun.
Neden yapıyorsun Aysu? Video video çekmiyorum.
Hele de bunu yaptıktan sonra. Çek çek çek.
Ya bitti, YouTube kanalı kapanacak dediysem kim açtı kanalı? Ben açtım.
O da kapatacak.
Emir ne oluyor? <laughs>
Aşağı bunu. Bakacağım.
Ya.
Bakacağım. Bakacağım.
Ya.
Bakacağım.
Tamam durun.
Ay ifşa. İfşa. Çekiyor. Çekiyor.
Tamam dur, vurma. Bana bak. Hayır. Evet ifşaydı. Evet arkadaşlar Emir'i gördünüz, çok sulu göz.
Ya.
Geç sen yerine. Yerinize derhal. Ne oluyor? Evet, Ezgi ile size bir kumpas kurduk. Ama bu iki videoyu da Emir'in <laughs> Emir yok artık. Emir'in ifşalarını ve Aysu'yla hepinizi kandırdığım videoyu yarın YouTube kanalına atacağım.
Şimdi ifşa.
Arkadaşlar bu arada bu şakayı elli abone olduğumuz için Ezgi ile yaptık.
Yoksa hiç yapmam.
Aygo. Yapma. Hande.
Ben yapmam.
Evet arkadaşları kutlayalım. Teşekkür edelim.
Bay bay. Bay bay. Bay.
Teşekkür edelim daha doğrusu. O toplama koluma. Teşekkürler.
Bir daha yaparsa söyleyin bana.
Au.
Yorum yazın.
Görüş.
Yoksa öyle size. Abone olun kanalımıza.
Görüşürüz.
Kanalımıza. Kanalımıza
Dur dur.
Söyle.
Videoyu kapattım.
Neden?
Of üstüme ne diye atlıyorsun her seferinde?
Kafana vurdum. Dedin ya sen. Abla izleyelim.
He doğru, ben de dedim. İzlemeyelim.
Bak.
Sileceğim.
Aç bak.
Ezgi sen neden bu kadar uyanıksın Ezgi?
Ne? Ne? Tablet.
Ne yaptılar onlar orada? Bana bakın. Video çekerken biraz daha uslu olmaya çalışın çünkü Aysu koluma atlıyorsun.
Video çek.
Bak bitti, kapattım.
Video çekersen sana iPad alırım lan.
iPad al o zaman.
Tamam video çek.
<laughs> Çünkü şu anda da videoyu çekiyorum.
Lan.
Evet al. Aysu yapma bak. Her seferinde saldırı moduna geçiyorsun. Saçaklılar. Anyan.
Kanalımıza.
<laughs>